Muhtemelen blockchain kelimesini duymuşsundur. Ama belki de kimse sana bunu gerçekten anlaşılır ve basit bir şekilde anlatmamıştır. Çok büyük bir hesap defteri hayal et. Bankanın değil, devletin değil, bir şirketin de değil. Bu defter herkesin gözü önünde ve herkesin bir kopyası var ve kimse tek başına içinde hile yapamaz. Bu deftere blockchain deniyor. Blockchain iki kelimeden geliyor. Block ve chain. Yani ne demek? Bilgi, işlemler veya her türlü veri. Önce bloklara giriyor. Sonra bu bloklar zincir halkaları gibi birbirine kilitleniyor. Her blok bir öncekine bağlı ve biri bunlardan birini değiştirmek isterse bütün zincir bozuluyor ve herkes fark ediyor. Peki normal sistemlerden farkı ne? Bankada bilgiler tek bir merkezin elinde. O merkez bozulursa, hacklenirse veya yanlış karar verirse her şey bitiyor. Blockchain'de ise bilgiler binlerce bilgisayara yayılmış ve birlikte korunuyor. Ve burada tek bir patron yok. Yani güven insanlardan kod ve matematiğe kayıyor. Çok basit bir örnek. Diyelim ki on bin kişilik bir WhatsApp grubundasın. Yapılan her işlem herkes tarafından aynı anda görülüyor ve kaydediliyor. Biri derse ki, hayır ben ödemedim, diğer dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kişi der ki, hayır kayıtlı. İşte blockchain tam olarak bunu yapıyor. Bu yüzden Bitcoin bankasız çalışıyor. DeFi aracı olmadan kurulmuş. Akıllı sözleşmeler güvenmeye gerek kalmadan çalışıyor. Ve bu yüzden blockchain sadece dijital para değil, yön değiştiren bir teknoloji. Kısaca özetle, blockchain demek bilgiyi aracı olmadan şeffaf, değiştirilemez ve merkeziyetsiz kaydetmek. Ve bu daha başlangıç. Blockchain ve kripto dünyasındaki maceraları kaçırmamak için abone ol ve takipte kal.